Herkese merhaba arkadaşlar. Dün de oynadığım gibi bugün gene Agustale oynayacağız. Agustale dedim, özür dilerim, yani Austale'dır. Şimdi Decibel Papyrus'u oynadık. İnsan. Kill him. Bunlar hatta I kill you mu yoksa I, I love you mu? Sen yapma, dur sen sen Allah'ını Allah'ını seviyorsan benimle savaş. Ee, ee, derken ne demek istedin Sans? Yok bak. Bana bana yardım edeceksin. Ulan çir. Oğlum çok iyi. Arkadaşlar bu savaş çok uzun sürecek. Oh. Arkadaşlar bir yarım saat oldu. Biraz inkile dövüştük. Hey kit, kötü bir zaman geçiyorum. Error Sans. Niye? Bir. Sans niye şarkı bu kadar hızlı ve sinir bozucu? Bana onu söyle Sans. Error Sans. Doğru. İki. Aa, dışarı görebiliyor muyum ben? Al sana Sans. Geberteceğim seni Sans. Benden kaçar yok Sans. Dıy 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 nı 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 nı. Ne biçim şarkı yapıyorlar ya. Hoppa. Ben seninle uğraşamam ya. Decibel Papyrus. Dün oynadım ama. Dıy dıy dı na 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 na. Hop oğlum oyunun bakın. Hop hop. Lan hareket niye etmedim? Tabii biraz unutmuşum. Bu sefer Decibel Papyrus'u doksan iki ile oynadım. Dıy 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 dıy. Bak arkadaş. Oha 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 ama abi dur ama öyle hemen otlama. Abi bak seni var ya.
Papyrus artık sana güvenmiyor. Güvenmeyeceksin Papyrus. Geberteceğim seni Papyrus. Zor. Na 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 na. Na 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 na. Vili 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 göy göy na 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 na. Tamam. Spagetti. Yarra. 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 Oy. Hop. Papyrus. Bak senin Kerim. Oh. Sekiz kalbim kaldı ama. Ra. Spagetti. Aldın, ne yapacaksın akıllı kardeşim? Bu ne la? Aa, hayır ben bunu geçemeyeceğim. Hayır öleceğim bundan. Aa, çok yüksek. Hop. Seninle dalga geçelim biraz Papyrus. Paparos. Bu son saldırı diye hatırlıyorum. Yok değilmiş. on otuz bir. <laughs> He, bu şimdi son saldır. Gel buraya, gel buraya. Ne oldu? Oh, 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 oh. Hayır mı? Bunu yendik artık. Ne önemi var? Fel. Swap. Arkadaşlar ben ne oynadım? Sans. Sans. Level on dokuz Chara. Chara dı. Olmadı. Sans. Niye? Ben niye kötü zaman geçirmek istediğimi bile bilmiyorum. Hatta niye geçiriyorum onu da bilmiyorum. Hep ay ne hep Papyrus diyorum. Bunu boş ver ya. Şimdi Battle Tale. Ama ben orada Soldiers yani bakın şu Sans'ın surata bakın ne kadar haşmetli bakıyor. Sen son saldırılarını yapıp durma bana. Sen tam sen tam bir beyinsizsin. Korktum. Bunu biliyorum. Lan sen çok yavaşsın be. Hop gör. Loppi. Ne? İstiyorum. Nere? Evet istiyorum ben elektrikli. Alırız, on beş yaşına geldi ama daha çok var.
Şey, on beş yaşında mı?
Çınar.
Şeyle ikisi ne diyorlar?
Kim?
Ne?
Miraç'la.
Miraç'la mı? Ben bazen onu görüyorum. E, dıy dıy dıy.
Miraç'la ne istesin mi?
Ben onu bazen gezerken görüyorum. Ne düşün söyle evren bunu. Şimdi mi evlat bu dıy. Ah ah ah. Hasar aldım, hasar alıyorum.
Onlar aynı sınıfta değil mi?
Evet. Arkadaşlar gebereceğim. Oo, çok pis çekti. Arkadaşlar ben bunda herkesi öldürdüm ve Arsgore'ye geldim. Müzik söyleyeyim mi bunda? Artık sonunda evlat bu işi burada bitirelim. Haydi seninle burada kadar çabuk edelim evreni. Sen zaten canavar gibisin bu işi ben sana söylemem gereken bir şey yok. Öyle oho çok iyi geçti. Artık bu işi bitirelim. Görüşürüz derken ben bu işi burada bitiririm. Ben bu işi biraz daha, biraz daha sana araba sürttüreceğim. Tıptırtıracağım sana arabayı. Yağlara. Ben bu işi de burada bitiririm. Çok pis hasar verdi. Üç hasar verdi. Geçeceğim. Ama tıkı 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 tıkı. Şaka yaptım. Hayır hayır hayır. Kral senden hiçbir şey olmaz. Ya kral sen de bir git be. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar şimdilik. Hoşça kalın. Eser kalın, hoşça kalın demeyi unuttum. Kalpler atıyor dık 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 dık. Sevgiyle kalın.